Herkese merhaba dostlar. Airdrop'umuza geçmeden Bitay airdrop'una katılmayanlar katılsın. Aşağıda kayıt linki olacak dostlarım. 400 TL değerinde coin dağıtımı yapacağım. Kimlik numaranla kaydol, KYC'ni tamamla, 35 TL hemen al Bitay'dan. Açıklama bölümünde dediğim gibi link olacak. Dostlar, shardex borsası yeni kurulan bir borsa. KYC olmadan şu an için sizden KYC istemeyecek. Kullanıcılarına kendi coin'i olan Sard coin'i veriyor. Kaydol, 1000 tane Sard al. Daha sonrasında USD bölümünün yanında bonus olacak. Oraya bas. 1000 tane daha al. Ardından günlük giriş yaparak buradaki bonus butonuna bas. Günlük 1000 adet daha al. Burada fiyatını belirtmiş. 3000 tane Sard'ın değeri 12 dolar olacağını belirtmiş dostlar. 30 Kasım'da listelenmesi olacakmış. 30 Kasım sonrasında ise swap işlemlerinin başlayacağını bildirmişler. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.